Şimdi Gürkan Bey, aslında meselenin iki yönüyle ele almak lazım. Bir tanesi bir soruşturma evresi başladığı zaman arka arkaya yapılan işte tabii ki bilgi, belge, dijital materyallere göre bir savcılığın çalışma usulü var. Tabii ki bir bilgiye, belgeye ulaştığı zaman veya alınan ifadelerden isimler zikredildiği zaman bunları bir zincir haline getirilir. Bu da gayet normaldir. Bunun olması lazım. Ama bizde ne yapılıyor biliyor musunuz? Efendim bir spiker üzerinden sanki efendim Türkiye'nin tüm meseleleri bir spiker üzerinde yoğunlaştırılmak isteniyor. Magazinsel efendim hale getirilmek isteniyor. Aslında konuşulması gereken bu özel hayatın gizliliği, işte özel hayatın efendim dokunulmaz olması gibi meseleleri artık yargıya ve anonim bilgi haline gelmiş şeyleri bir medyanın işlemesi kadar normal bir şey yok. Evet. Bunlar normal. Bunlar haber değeri oluyorsa ki bana göre var. Benim bakış açım şudur. Bilmem Ela'nın, işte Ayşe'nin, Fatma'nın efendim uyuşturucu kullanması veya yasaklı madde kullanması meselesi değil. Türkiye'miz ne hale gelmiş? Bunlar efendim ekran yüzleri, ekrana çıkan insanlar. Bir tanesi diyorsunuz ki bir futbol kulübünün güzide, ben de Fenerbahçeliyim, güzide bir kulübün başkanı. Şimdi bir bakıyorsunuz bir başkası bir başkası, birisi genel yayın yönetmeni, birisi efendim spiker. Şimdi ilişki ağlarına bakıyorsunuz. Yani bir televizyonda çalışan bir spikerin nerelere ulaştığına bir bakmak lazım önce. Nerelere ulaşmış bu insan? Hangi yalılarda, hangi efendim kişilerle, hangi insanlarla direkt görüşebiliyor, bir takım şakalar yapabiliyor. Bunları niye yapabiliyor? Bunları düşünmek lazım. Yoksa efendim onun kapalı kapı arkasındaki yaptıkları bizi ilgilendirmiyor. Biz öyle bir şeyi konuşacak bir gazeteci elbette değiliz. Şimdi şunu konuşmak lazım. Bir bakıyorsunuz bir yerde bir spikerin işte özel hayatı diye yaygara yapan, koparmaya çalışan, bunu engellemeye çalışanlar var. Ama diğer boyutuna baktığımız zaman bu spikerin üzerinden kurulmuş ilişki ağları var. Şimdi Barış Bey'in ortaya koymuş olduğu perspektiften bakarsak bu insanlar efendim her yere nasıl ulaşmış bir ona bakmak lazım. Ulaşmak o kadar kolay mı kardeşim? Siz Gürkan Hacır'sınız. Her yere ulaşabiliyor musunuz?
Mümkün mü ya? Yıllarımızı aldı bir de daha halen hayır.
Telefon açıp da gece yarısı ne haber abi diyebiliyor musunuz?
Mümkün.
Diyemiyorsunuz. Ben de diyemiyorum. Ben de 28 yıldır yazarlık ve gazetecilik yapıyorum ve bir takım kurumların da başkanlığını yapıyorum. Şimdi burada bunları araştırmak lazım. Şimdi Türkiye'de yargı tabii ki görevini yaparken üzerinde gizlilik kararı olduğu için çok geniş bir değerlendirme yapmaya gerek yok.
Doğru.
Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın efendim bu foseptik çukuruna Daha önceki ifadelerini birleştirerek söylüyorum. Yani işte algıya, vergiye, şuna buna bulaşmış bir takım, işte alvere bulaşmış bir takım suçlar işlemiş kim varsa üzerine gidildiğini efendim İBB soruşturmalarından beri görüyoruz bakın. Kim yapıyor bunu? İstanbul'un Yiğit Başsavcısı Akın Gürlek yapıyor. Şimdi bakıyoruz ne yapılacaktır? Toplumu zehirleyen, çocuklarımızın geleceğini, ikbalini, istikbalini tehdit eden uyuşturucuya karşı efendim bir bilgi belge bir gelecekte, yani devlet ne yapacaktır kardeşim? Kenara koyun, bu bilmem kime uzanıyor mu diyecektir. Devletin başsavcısı ne diyecektir? Yani bu Ela Rümeysa işte bilmem neyin başkanını tanıyormuş, onu bir kenara mı koyalım diyecektir. Bakın bu yapıldığı zaman zaten bu ülkede vicdanlar efendim iflas etmiş demektir. Gürkan Bey, vicdanlar iflas etmiş demektir. Şimdi burada kim olursa olsun, Saadettin Bey olsun, bir başkası olsun, Ela olsun, bir başkası olsun. Burada masumiyet karinesine dikkat edelim. Onları itibarsızlaştırmayalım. Onlara efendim yapmıştır da demeyelim. Ama yargının önüne durmayalım. Kimse yargının önünde durmasın. Bu operasyonların önünde kimse durmasın. Çünkü tabii ki
Bir şey söyleyeceğim. Araya bir girebilir miyim? Mustafa Bey, bakın bütün burada gazeteciyiz. Hepimiz gazeteciyiz. Evet. Şimdi ilk gün Mehmet Akif Ersoy gözaltına alındı. Hatta ilk haberi biz burada verdik.
Evet, buradaydık.
Buradaydık, hatırlıyorsunuz değil mi? Biz burada verdik. Gözaltına alınmış. Acaba neden alındı? Hangi konudan alındı? Dosyayı bilmiyoruz vesaire. Burada o kadar tedbirli konuşuldu ki hatta 3 gün boyunca Mehmet Akif Ersoy, değil mi Barış? Burada Mehmet Akif Ersoy hakkında hiçbir şey söylemedik.
Test sonuçları çıkana kadar.
Ama ne zaman ki hayır içeriğinde konuşmadık.
Dosyanın içeriğini duymuştuk da savcılık. Tabii tabii. İçeriğini konuşmadık. İçeriğini duymuştuk ama
Ha, duymuştuk ama konuşmuyorduk.
pozitif çıktıktan sonra konuşmaya başladık.
Aynen.
savcılık açıklama yaptı.
Evet ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Mehmet Akif Ersoy'dan bir açıklama geldi. Ben dedi hayatımda dedi şey kullanmadım. Uyuşturucu kullanmadım. Ama dedi adli tıptan gelecek sonuca da dedi şey yapmıyorum. Tam olarak
Bu siyasi operasyon dedi.
siyasi operasyonu bir sonrakinde söyledi. Şimdi bu ifadeyi kullandı. Sonra ertesi gün bir baktık. Pat diye pozitif şey geldi. Kardeşim şimdi sen yani ne yapalım biz? Ne yapalım? Bak bu kadar hani gazeteci olarak, neticede o da gazeteci. Bir televizyon kanalının yöneticisi demişiz. Durmuşuz ama üçüncü gün, dördüncü gün sen bir ifadede bulunuyorsun. Diyorsun ki ben kullanmadım. Ertesi gün çıkıyor maşallah.
Evet.
Var pozitif, tamam mı? Şimdi sen bu duruma geldin. Başına bu olaylar geliyor. Halen kamuoyunu yanıltma peşinde. Bu sefer ne oldu? Sonra bir baktık dosyanın ayrıntıları gelmeye başladı. Sonra bir baktık olay gitgide büyüyor, gitgide büyüyor. Başka gözaltılar vesaire vesaire derken çok karmaşık girift ilişkiler ağına doğru düştük. Yani hani biz başta aslında biraz pozitif ayrımcılık yaparak meslektaşın oldu vesaire diye tedbirli hareket ediyorsun. Daha birazcık daha toleranslı davranmaya çalışıyorsun ama gelinen tablo ne yazık ki, üzülerek söylüyorum, bir gazetecinin ilişkileriyle anlatılmayacak bir tablo.
Gürkan Bey, biz Aylardır Mehmet Akif denen kişiye bir güvercin gibi kanatlarımızı aslında şey yaptık, korumaya çalıştık. Bakın neden korumaya çalıştık? Bu olaylardan şeyle ilişkili olarak söylemiyorum. Yani işte kamuoyunda bir takım şeyler vardı. Söylemler vardı, sözler vardı, bir takım ilişkiler ağı vardı. Bizler bunları dile getirmedik hiç. Ama o kişi baktık ki devlete de yalan söylüyor kardeşim. Devlete, devlete. Ben bunu yapmadım diyor. Siyasi operasyon. Sen kimsin sana siyasi operasyon yapacaklar kardeşim? Sen kimsin yani? Şimdi kalkıp neyi zorda bırakıyor? Yargı erkini zorda bırakıyor. Şimdi yargı bir şey varsa yapmış, pozitif çıkmış, artık sus.
Evet.
Bırak artık yani. Bir de şimdi bakıyorsunuz siz gazetecisiniz kardeşim. Bizler de gazeteciyiz. Yani bizim aynalı odayla ne işimiz var? Bizim efendim çakma çakarla ne işimiz var? Bilmem şokoyla kokoyla ne işimiz olur? Bizler haber yaparız. Fikrimizi konuşuruz. Fikrimizi sunarız. Gece yarısı bilmem eski isim vermeyeyim şimdi. Eski bakanı arayıp efendim işte şov yapmanın ne alemi var? Bilmem kimi gece yarısı arayıp.
O da bakan da gece aramıyor Süleyman'ı.
Öğlen.
O da gündüz
Bakan Bey öğlen dedi.
İşte öyle yansıdı da.
öğlen kitap fuarında bilmem ne ki Soylu'yu hani o tür şeylerde arasan Mustafa abi yani duman eder adamı.
Yok yani Sayın Soylu'yu tanırım. Sayın Soylu değerli bir insan.
Hayır bir de Süleyman Soylu'yu bir de ne zaman ararsan telefonu açar yani. Bir de öyle bir iyi yanı var, iyi huyu var yani.
Yok çok değerli bir şeydir. Hani bu gibi insanları niçin böyle zorda bırakacak bir eylem ve hareketler içinde oluyor?
Ama bir şey diyeyim. Orada delillendirilirse yani yan
Barış Bey, ben size şunu söyleyeyim,
Yani ete kemiğe bürünür.
delillerle.
bir bilgi olarak söyleyeyim. Küçücük aklıyla herkesi kullanmaya çalışmış. Yanlış bilgilendirme. Hani o yüzünde bir masumiyet var ya, hani böyle baktığınız zaman bir temiz yüz, masumiyet, işte geçmişten Sayın Görmez'in yanında olması gibi edindiği efendim itibarla efendim insanları kandırıyor, yalan söylüyor. Ben gazeteciyim, abisiyim, 63 yaşındayım. Benim için bile ağza gelmedik laflar söylemiş sağda solda. Şimdi bunları niye söylüyor? Çünkü bizler onun bunun emrindeki gazeteci değiliz. Bizler duyduğumuzu bildiğimizi direkt bu meydanda söyleriz. Dolayısıyla rahatsızlığı bundan. Şimdi kalkıp kardeşim sen aynalı ev tutacaksın. Bilmem ne yapacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Bir takım ilişkiler ağı kuracaksın. O eskiden gelen itibarını da efendim kullanarak kendin suistimal edeceksin.
Kullanacaksın.
Sonra da diyeceksin ki Sayın Akın Gürlek, Yiğit Başsavcı gel kardeşim buraya seni gözaltına alıyorum dediği zaman da başlayacaksın ağlamaya. Burası efendim şu oluyor bu oluyor diyeceksin. Onu bunu suçlayacaksın değil mi?
Bu gazetecilik midir? Bu ahlaksızlıktır. Gazetecilik falan değildir bunun yaptığı.
Peki.
O bakımdan daha ileri şeyler söylemeyeyim. Var ama söylemeyeyim. İnşallah ileride şeye göre söyleyeceğiz, gündeme göre. Şunu ilave edeyim.
Hasan Basri senle devam edeceğiz.
Yani bu meseleyi sadece getirip de işte bir kulüp başkanıyla Ela Rümeysa Cebeci'nin eksenine sokarsak yanlış bir şey konuşmuş oluruz. Burada farklı bir şey var. Bakın ne diyor? Kenan Tektan işte bunu götürdüğü, bir takım ilişkiler kurduğu, bir takım bir şeyler yaptığı gibi meseleler de var.
O da gizli abi bak bir şey değil.
Ama hayır gizli falan değil.
O da gizli tanık. Hayır abi bak.
Bunlar yani neresi gizli onu anlayamadım.
Hayır hayır. Bir abi bak ben bu tutanak bak.
Neresi gizli?
Ben bu tutanakların bu bak. Bir gizli tanık var. Demin Barış dedi ya dedem. Şimdi orada o gizli tanık Mehmet Akif'in eşiyle, ilk eşi, ikinci eşiyle ilgili bir şeyler söylüyor. Ben kendim eminim külliyen yani yalan zaten kız da yalanladı. Yan delil. Şimdi bak böyle bir şey abi tamam da varsa abi var mı delili?
Ya sizin emin olmanız yetmiyor. Yargıda bunların aklanması lazım. Yargı. Ya ben savcı mıyım bana soruyorsun Cem Bey?
Ama bu bir kişinin iddiası doğru olarak söylenme bak.
Akın Bey'e sorun.
Yan delil çıksın gel burada canını okuyalım.
Ama siz bir şey bitmeden cevap verdiğiniz için şey yapıyorsunuz.
Peki. Peki.
Bakın burada benim tek talebim şudur. Yani kalkıp böyle yarım yarım konuşarak bir logoyu tamamlayamayız. Biz burada diyoruz ki yargıyı rahat bırakın. Gittiği yere kadar gitsin. Ahlaksızlığı kim yaparsa yapsın cezasını çeksin. Efendim mevki makam kullanmayı kim yapıyorsa cezasını çeksin. Hiç kimsenin, gazeteciler hiç kimsenin bir taraf sözcüsü değiliz biz kardeşim yani.
Herhalde. Ama Kenan Bey şimdi avukat aracılığıyla birçok gazete açık bana da gönderdi.
Hayır ben bir şey söylüyorum. Ben ama siz dinlemiyorsunuz. Kenan Bey'e hedef alan bir şey söylemiyoruz ki.
Dinliyorum ha. Abicim ben
Yani burada birçok söylenen şeyler var. İşte bu bilgi kirliliğini aydınlatacak projektör nedir?
abi onun ben de diyorum ki burada da bu konuşuldu.
Yargıdır.
Konuşulması gayet normal. Kenan Bey de avukat aracılığıyla bir açıklama yaptı.
Açıklama yaptı, evet.
Bunlar külliyen yalandır.
15 dakika gördüm dedi.
Bilmem nedir diye.
Evet.
Ama şu bak, bu doğruysa hakikaten bunun yani biçme yani alacaksın bir spikeri, dekolte bilmem ne, savcıların yanına götüreceksin, dava bağlı.
Yok canım öyle bir şey olabilir mi ya?
Ama gizli tanık bunu söylüyor.
İşte ben diyorum ortaya çıksın bunlar ya. Artık bu pislik söylemlerden, iftiradan, efendim böyle suçlardan bu toplum arındırılsın istiyorum.
Peki.
Benim istediğim talebim bu. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da istediğim bu. Bu artık neşter vurulmuş bir temiz eller yapılmasına Türkiye'de herkes müsaade etsin. Yargıda müsaade etsin, efendim siyasette müsaade etsin, medyada müsaade etsin. Artık toplum bu gibi şeylerle uğraşmasın. Türkiye'mizin, Türk ve Türkiye yüzyılında daha önemli işleri var. Benim söylemek istediğim özetle bu Gürkan Bey. Bir 5 saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Hani diyoruz ya bir gazetecilik etik hassasiyetiyle işte özel hayatın işte gizliliği falan diyoruz ya böyle. Yahu ben de şunu sormak istiyorum.
Ya şimdi kıymetli izleyicilerimiz ki TGRT'nin izleyicilerine yani gerçekten çok saygı duyuyorum. Çünkü gelen mesajlar o kadar bilinçli bir kitle ki. Ya bunların özel hayatı, özel şeyleri, itibarları var da yahu bahsettiğimiz mevzu gazoz filan içmiyorlar kardeşim yahu. Toplumu zehirleyen, çoluğu çocuğu yaşı 12'ye düşmüş okul önlerinde sentetik şeyler satıyor.
Bravo. Bravo.
Toplumu çürütüyor kardeşim. Bunları işleyeceğiz. Sonuna kadar çıkaracağız ki bunlar özel hayat mayat, ben öyle şeylere katılmıyorum. Hiç kimse kusura bakmasın.
Tabii tabii.
Bakın yani onlar özel hayatı deşifre olmayacak, onlar itibarsızlaşmayacak diye ne yapacağız kardeşim?
Zaten uyuşturucu Mustafa abi suç.
Bu o okul önlerine düşmüş o torbacılara yol mu açacağız? Ne yapacağız? Ahlaksızlığa hayır yapsınlar mı, özel hayatı mı diyeceğiz? Hayır.
Orada bir şey söyleyeyim ben abi.
Yani yargıyı rahat bırakın, sonuçları çıksın, ondan sonra konuşalım.
Bak her hafta basit
Da bakın,
Kullandım diyor.
olandan bahsediyor.
etkin pişmanlık şöyle bir şeydir. Etkin pişmanlıktan faydalanma hukukumuza göre yargı müessesesini efendim bilgi, belge ve maddi gerçeğe ulaşmasında destek veren, bilgi veren, suçu işlemeden önce olursa çok daha önemli.
Kimseye uyuşturucu vermedim.
Yani bilgiyi, belgeyi vermesi suçun ortaya çıkarılması açısından. İşledikten sonra bir indirim söz konusudur. O da nedir biliyor musunuz? Yani toplumu ilgilendiren yargı erkinin maddi gerçeğe ulaşmasını kolaylaştıran da fayda sağlaması şartıyla faydalanabilir.
Peki doğru.
Şimdi buna etkin pişmanlık diyemeyiz.
Şimdi diye.
Şu aşamada diyemeyiz.
Peki.
Bu başka insan var.
Site kamerası inceleniyor şu anda. Ben de size bilgi olarak söyleyeyim.
Ataköy'de.
Eve giren çıkanların site kamerası
Birkaç tane ev var.
Vadi İstanbul.
Bir Vadi İstanbul, bir Ataköy.
dönüşümlü olarak izleniyor. Birkaç merkez, sadece bir yer değil yani.
Üç evin site kamerası.
O dediği esas parti verilen,
Evet, Vadi İstanbul.
Evet.
yani çünkü orada parti, kalabalık ortamlar ve benzeri.
Ama sadece partiyi kastetmiyor.
Aynalı Odanın olduğu ev Vadi İstanbul.
O başka bir şey.
Bak, Vadi İstanbul'daki temel
Mümine'nin evini diyor.
Ha?
Mümine'nin evini diyor.
sıkıntı şu.
Çok kritik şey var.
Üç tane yani burada girilip çıkıldığı gizli tanık değil. O artık şey olmuş, etkin pişmanlıktan faydalanıp serbest bırakılmış bir kişiden bahsediyoruz.
Ben bilmiyorum kim olduğunu.
Etkin pişmanlıktan faydalanan bir kişi yargıyı aydınlatacak bir bilgi vermiş demektir. Adı üzerinde etkin pişmanlıktan faydalanabilir.
Tabii. Yani bir işe örgütü çözmesi için bir şeye yaramaz.
Yani üçlü sorgu metodunu, yani sözlü baz ve efendim verdiği bilgilerin teyidi. Üçlü sorgu yöntemi vardır.
Burada
Bunu aşmazsa etkin pişmanlık hükümleri uygulanmaz zaten yani. Dolayısıyla şimdi bu biraz da üzerine kısıtlama kararı olan bir soruşturma. Tabii ki birçok artık Müdafilerden, yani sanık müdafilerinde veya şüpheli müdafileri diyelim, sanık olmadılar daha. Şüpheli müdafilerinden aldığımız bilgiler veya kamuoyuna yansıyan bilgilerle konuşuyoruz. Ama şu var ki bu evlerin sitelerdeki giriş çıkış kameralarının tek tek kare kare incelendiği konusunda hiç şüphem yok.
Zaten HTS'lerine baktın, merkezin kimin kimde ne iş yaptığını görüyorsun.
Bunlar inceleniyor. Şimdi bu inceleme sonunda tabii ki onlar bir bağdaştırma, yani illiyet bağı dediğimiz hukukta illiyet bağı kurulduğu zaman ne gibi meseleler, kimle ne ilişkisi olabilir, bunlar çıkarılacaktır. İşte program başladıktan beri çok yüksek sesle yargıyı rahat bırakın diye çağrıda bulunmamın temel sebebi bu. Yahu bırakın arkadaşlar, işini bilen insanlar yapsınlar. İlliyet bağını da kursunlar. Etkin pişmanlıktan faydalanan o insanlara süre olarak, yani hapiste yatma sürelerini azaltsınlar. Yeter ki bu ülkedeki bu pislik tabakasını bitirsinler. Biz de yardımcı olalım onlara.
Bu mesele çok öne çıktı ama bir şeyi unutmayalım. Son söz.
Doğru mu Cem Bey?
Doğru.
Bu listeler yani sizce gerçekten devleti yakından tanıyan bir isim olarak bunların sonuna kadar gidilebilecek mi? Suç unsuru varsa, bir suç organizasyonu varsa gidilebilecek mi? Bir de bu İstanbul-Dubai fuhuş hattına ne diyorsunuz?
Şimdi ortaya çıkan tabloya baktığımız zaman, yani bu tabloda nereye kadar gidiyorsa gitmesi gerektiğine inanan bir insanım. Şimdi Türkiye'miz gerçekten çok önemli bir tarih sürecinden geçiyor. Yani şunu şöyle ifade etmek lazım. Bizler iç cepheyi efendim kenetleyelim, iç cephede birliği, bütünlüğü, beraberliği, toplumsal huzuru sağlayalım derken ortaya çıkan bu foseptik çukurunu temizlemek lazım. Şimdi o onunla resim çektiriyor, kendisine bir PR yapıyor ve bundan nüfus ticaretine dönüştürmeye çalışıyor. O onunla bilmem ne yapıyor, efendim buluşuyor, bir iki dal bir şey getir diyor, bilmem ne diyor, toplum ahlakına zarar vermeye çalışıyor. Şimdi biz bunlara efendim işte kendi şahsi meseleleri, efendim özel hayatı gibi o açıdan bakarsak yanlış yapmış oluruz. Toplumun tüm değerlerini efendim alt üst eden, tüm değerlerine kibrit çakan bir hamleyi bu şekilde değerlendiremeyiz Gürkan Bey bir kere. Şimdi o telefon tapelerinde neler çıktığı tabii ki tüm ayrıntılarıyla belli değil. Ama çıkan şeylerin hoş olmadığı gelen bilgiye göre çok sarih, açık.
Şimdi bakıyorsunuz, hepimiz medya dünyasının içerisindeyiz. Yani bir televizyonda çalışan, bir haber sunan veyahut da efendim bir spikerlik yapan bir insanın bu seviyede ilişkiler ağı kurmuş olması ve ismi geçen şahısların topluma mal olmuş kişiler olması, öyle kişiler de var. Yani şimdi biz sadece Saadettin Saran üzerinden konuşuyoruz ama birçok kişi var burada. Yani Barış Bey 1200 diyor, o kadar yok ama ortaya çıkan yine <laughs> ama 100'ün
Şöyle telefonlardan çıkan isimlerden bahsediyorum. Ben 1200 kişi gözaltına alacak demedim.
100 kişi,
üzerinde 100, 110
Tabii tabii.
100 kişi.
kişilik bir grup var.
100-110. Evet.
Şimdi bunlara bakıyoruz.
Mustafa Bey çok özür dilerim.
Tabii şimdi Gürkan Bey bakın, son bir yılda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızın yaptığı soruşturmaların özüne baktığımız zaman efendim bunu çok daha net anlayacağız. Neyle? Bahisle. Bakın. Neyle? Efendim kaynağı belli olmayan parayla mücadele, bahisle olan mücadele, uyuşturucuyla olan mücadele, terörle olan mücadele. Bakın ki Sayın Küçük de söyledi. Her sabah kalkıyoruz bir operasyon sinyali. Ondan sonra şimdi
Ya bugün mesela Mustafa Bey, bugün hiç mesela hani gündemde almadığımız bir operasyon daha var. Gene bir şey şirketi, dijital para şirketi galiba.
tabii
Payko.
Ha?
Payko.
Payko. Ha, kaç gözaltı vardı bugün? Ona da bir 20 23, <laughs> evet.
23-22 gözaltı.
23 gözaltı.
23 gözaltı.
23 mesela.
Şimdi baktığımız zaman hep toplumsal çürümeyi efendim ortadan kaldırmak ve toplumu yeniden efendim istikbal ve istiklale hazırlama şeyini görüyoruz, kararlılığını görüyoruz. Şimdi bunları efendim bakın altın rafinerisine yapılan operasyondan tutun, hepsi finans kaynaklı, uyuşturucu, terör bağlantıları, bir casusluk dosyaları. Bakın bunlar kolay işler değil. Bunları yapan yürekli insanlara ve siyasi kararlılığa saygı göstermek lazım. Ama biz kalkıp da meseleleri magazinselleştirirsek, kişiselleştirirsek biz bir yere varamayız. Aslında büyük paradigmaları biz değiştirmemiz gerekiyor. Büyük paradigmaların değişimi konusunda da bunu bir efendim gazeteci olarak ben gerçekten çok inceliyorum. Neler değişiyor? Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Devlet Bahçeli'nin efendim toplumsal huzurun ve toplumsal efendim değerlerin tesisi için büyük bir kararlılık ortaya koyduğunu görüyoruz. Bu kararlılığın yargıya efendim yansıdığını, yargının bu konuda gerçekten çok önemli çalışmalar yaptığını görüyoruz. Ama buradan nemalanan, beslenen, çıkar sağlayan ki bir takım işte yargı üzerinden yaptıkları Epözdemir olayını filan hatırlayalım, devam ediyor araştırmaları, soruşturmaları. Şimdi bu çürümeleri ortadan kaldırmak isteyen o yiğit insanlara karşı da Birazcık böyle efendim medyanın da destek olması gerektiğini ben düşünüyorum. Peki. Özellikle Taksim Meydanı'nda bizim program yaptığımız, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımıza baktığımız zaman hepsi vatan milletin huzuru ve efendim sükûnu için çalışan bir gayret ortaya koyan insanlar var. Taksim Meydanı'nın zaten özelliği bu. Dolayısıyla bu programda her şeyi konuşacağız. Kimse alınmayacak. Efendim benim özel hayatımda işte bir dal getir demişse özel sana ne demeyecek. Getirmeyin kardeşim. Dalla malla uğraşmayın. Vatanla, milletle efendim toplum ahlakını örnek olan, medyaya çıkmış, ekranlarda olan yüzler çok daha dikkat etmesi lazım.
Doğru. Peki.
Bizler bu ekranlardan indiğimiz zaman bakın bugün 7-8 kişi yolumuzu kesti. Abi bu akşam ne konuşacaksınız diye.
Ne konuşacaksın? Öyle.
Şimdi
Şimdi Barış biraz önce bir şey söyledi.
evet.
Bütün Türkiye kilitlendi. Herkes o çocuğunu için aracı koyan sanatçı kim diye bana 10 tane mesaj var şu anda önümde.
Ya bana da yazıyorlar da söyleyemem yani şimdi. Nasıl söyleyeyim, nasıl?
Ya söylemek doğru değil, evet. Ya, bu bir yerde yargının önünü de kesmek olur yani.
Hayır yani nasıl söyleyeyim çocuğu da... Ya bir anne, bir sanatçı, ünlü bir sanatçı çocuğunun bu işlerle ilgisinin olduğunu düşünüyor. Tanıdığı etkili yetkili isimleri arıyor vesaire. Hani biraz daha bildiklerim var ama bu kadar anlatabilirim.
Ya benim çok değerli
Peki.
Ne diyeyim yani?
bir abim var Gürkan Bey. Çok değerli. Yani üst düzey bir kişi kendisi. Onun evladı da bu batağa düşmüş.
Aa,
Dün beni aradı. Akşam üzeri Ankara'dan döndüğüm zaman Mustafa Bey ne olur bunların toplumun gündeminden çıkması için biraz siz de gayret edin diyor. Şimdi biz gayret ediyoruz ama buna razı olmayan bir takım odaklar var. Nerede var? Her yerde var Gürkan Bey. Yani sadece İstanbul'da bu işi çakarı çakan, kokoyu çekenler değil. Bunlardan nemalanan bir takım bağlantılar da var.
doğru.
Barış Bey'e ben o yüzden katılıyorum. Asıl bana göre uyuşturucu baronu demiyorum. Asıl nüfus ticareti baronluğu yapan o ahlaksızlara da bir ders vermek gerektiğini düşünüyorum. Yargımız onların da peşine düşsünler. Nedir bu ya? Burada kalkıp işte efendim hakimin, savcının, yüksek bürokratın, genel müdürün, bakanın adını geçirmek kimdir bunlar ya? Bu ahlaksızlar nüfus ticareti yaparken biraz efendim bunlara fırsat vermemek lazım. Bunlarla resim bile çektirmemek lazım bu ahlaksızlarla.
Evet.
Evet.
Birkaç bilgi vereyim.
Peki.